Ahmet Taşgetiren, Batı'ya sesleniyorum. Yine Türkiye'nin yüreğini dağlayan şehitler. Vurulduk. Acı kıyım kıyım Türkiye'nin yüreğini dağlıyor. Bir kere daha analar, babalar, evlatlar gözyaşlarına boğulmuş durumda. Toplumsa hem haklı bir öfkeye yöneliyor hem de bizi yıkamazlar kararlılığına. Ama bir de mücadele etmek ve tekrarını önlemek için vuranı, düşmanı bulmak lazım. Bizi kim vurdu sorusunun cevabına bakıldığında tetikçilik safhasında gözler P K K, T A K, D H K P C, deaş ve FETÖ'nün imzalarına çevriliyor. Ancak devletin tepesinden medyanın manşetlerine kadar her yerde arkadakilere işaret ediliyor. Eylemlerin amacının Türkiye'yi vurmak olduğu, bunu da Tayyip Erdoğan'ın önderliğinde Türkiye'nin kendisine ve bölgeye ilişkin emperyalist hesapları bozma yolunda ilerlemesinin yol açtığı ifade ediliyor. Beşiktaş'ta yaşanan vahşette A B D'den, Almanya'dan, İngiltere ve Fransa'dan, NATO'dan tepkiler gelmesine rağmen Batı tavrı adına bunlar değil de Avrupa Birliği'nin sade suya tirit tavrı öne çıkıyor. Bu arada Putin'in ilk tepkisi jesti not ediliyor. Pazar günü Milliyet Gazetesi'nde yayımlanan bir kamuoyu araştırmasında Türkiye genelinde her beş kişiden dördü A B D'yi, her beş kişiden üçü de A B'yi dost ve müttefik görmediği sonucu çıkıyor. Buna rağmen toplum zemininde farklı partilere göre A B D ve A B ile diyaloğun sürdürülmesi görüşü önemli bulunuyor. Gelinen noktada Türkiye, Batı ilişkilerinin çok ciddi bir türbülans yaşadığı açık. Şimdi biraz geriye dönüp bakarsak AK Parti'nin kategorik Batı karşıtlığıyla yola çıkmadığını görüyoruz. Hatta refah çizgisinden farklı olarak hem A B D hem A B ile çarpıcı bir diyalog içinde yüründüğü biliniyor. İslamcı zeminden gelen bir siyasi kadronun bu tavrı çok da dikkat çekici bir durumdu. Bu süreçte Medeniyetler İttifakı girişiminde de öncülük etti Erdoğan ve arkadaşları. Sonra ayrışmalar geldi. Batı, İslamcı Erdoğan üzerinden İslam coğrafyasında kendisini yeniden üretmeyi mi hesaplamıştı? Yükselen İslami zemini kontrolün aracı olmasını mı tasarlamışlardı? Böyle bir hesap varsa bu hesap Tayyip Erdoğan için tutmaz. Diyalog eşit eşide bir proje ise evet o realize edilebilirdi. Yukarıdan aşağı değil, göz hizasında bir ilişki mümkün olabilirdi. Ama Batı hegemonik tavrından vazgeçmedi. Erdoğan ve arkadaşları da kendi özgün misyonlarından İslam dünyası diye bir gerçeklik vardı öncelikle ve onun içinde Türkiye. Yüz yıldır süren bir çarpıklık vardı. Bu coğrafyada sistem yapılanmalarını, yönetim kadrolarını, dış ilişkileri ve sınırları etkileyen açık örtülü sömürge statüsü vardı. Demokrasi ise hadi demokrasi olsun, halkın iradesi yansısın yönetime. Batı ilk Cezayir'de yan çizdi, sonra Türkiye'de, sonra Filistin'de. Kıbrıs'ta kalleşlik yapıldı. Sonra Arap Baharı'nda bir yerde, Mısır'da, Suriye'de su koydular.
Ve sonra Tayyip Erdoğan'a yönelik yol kesme politikaları. Suriye'de P K K P Y D'ye sinyal vererek çözüm sürecini dinamitlemek ve on beş Temmuz'da dini zeminde oluşmuş bir yapıyla dindar bir siyasi kadroyu vurmak. yirmi sekiz Şubat'ta İslam'ın her alanda azaltılması için içeride askeri siyasi kadrolara icra ettirdiler. Şimdi Tayyip Erdoğan'a bedel ödetme hamlesindeler. Kendi kendimize yapacağımız stratejik değerlendirmeler şüphesiz var. Onları yapmalıyız ama burada Amerika'ya, A B'ye seslenmek isterim. Aklınızı başınıza toplayın. İslam coğrafyası ve Türkiye, evet Tayyip Bey'in söylediği gibi bin dokuz yüz on sekizlerin dünyasında değil. Diyalog tamam, karşılıklı çıkarların konuşulması tamam ama yukarıdan aşağı tanzim psikolojisine hayır. Bu sürdürülemez. Bunu ne bilinç düzeyinde kabul ettirmek mümkün bu coğrafyanın insanına ne fiili güç noktasında. İçeriden hainler bularak netice almak mümkün değil. Bu ülkenin bebeleri bile kinle dolar hainlerin arkasındaki güçlere karşı. Aklınızı başınıza alın. Olay Tayyip Erdoğan olayı değil sadece. Çok daha derin bir millet bilincinde sorgulanıyoruz. Ahmet Taşgetiren, Star Gazetesi.